Bu girdi.
Okey. Bu da girdi.
Tarıyor mu oradan? Bak önce bir gerçekten indireyim aşağı.
Evet, tarıyor aşkım.
İndireyim mi biraz daha aşağı?
Bir tık.
Mikrofon konusunda biraz daha sıkıntılıyız, tamam mı? Çok şey yaptım. <laughs> Bayağı burada. Bir kameraman bulmamız gerekiyor acilen.
Aa, lütfen. Ne gerek var?
Her şeyi kendimiz yapınca olmuyor.
Ama bence daha zevkli oluyor, biliyor musun? Sen çok alışmışsın armut piş ağzı babişim.
Başlıyoruz. Na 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 na. Lumos!
Şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. İyice çıkmadım ama.
Yalandan da temizlik yapıyor. Çekin.
Pardon.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
iki yüz T V'desiniz şu anda. Bugün size muhteşem bir tatlı yapacağız.
Muhteşem bir sufle yapacağım size. Helva kavurma.
Bir helva kavuralım diyoruz. Bugün efsane günler tatlısı yapacağız.
Sana bazı şeyler anlatmak istiyorum Onur. Buna hazır mısın bilmiyorum. Sen Hindistan cevizinin torbasının kaç lira olduğunu biliyor musun?
Kaç çok pahalı değil mi?
Yok lan on kilo.
Gerizekalı.
Ben hepsini hallederim.
Anlaştık aşkım.
Anayım oğlum ben. <laughs> Bana bak bir anda şey trip. Tribe girdim.
Allah canımı alsın. Kur'an çarpsın ki kendi dişlerim. Bak. Aa.
Tek gerçek olan yeri. O yüzden bu kadar gönül rahatlığıyla anlatıyor dişlerini.
Neden yalan atıyorsun? Buzları kırılmadı daha.
E tamam, kırılmasın. Fark eder mi?
<laughs>
Onu bunu Allah'ım şanssızlığımıza koş. Yarışma başlasın. Bakalım kim daha zeki, kim daha geri zekalı.
Tabii ki ben daha zekiyim.
Az sonra.
Onur'un yemekten hoşlanmadığı şey ne diye girdi hemen. Herkes balık dedi. Heh, balık gibi düşünün, başka bir beyaz etli dedi. Bravo, tavuk. Herkes tavuğu bildi, harika.
Okay.
Peşine dedi ki tavuğun insan hali.
<laughs>
Ne anlatıyor olabilir?
Salak.
Çerkez tavuğu anlatıyormuş. <laughs>
Hani Çerkez sonuçta bir hani insan ya. Hani
Ben o kadar okul delisiydim ki daha beş yaşındayken okulun hemen bitişiğinde oturduğumuz için demir parmaklıklara gidip böyle ne olur beni alın, ne olur beni alın diyen biriydim.
hatta komşuma verdim gayet. Ama şimdi sıçıldı ağzına gerizekalı.
Bende alakası yok, bu bozulmuş. Vallahi bozulmuş.
Ee, yaklaşık böyle hani ortalama olacak şekilde göstereceğim size yakın olarak da.
Ay. Bununla işimiz bitti değil mi?
Evet.
Dur. <laughs> Mikrofonlarımız. Nazar.
Nazara nazar.
<laughs>
Gözüm başım rahat durmuyor ki.
Telefonum düştü.
Ay yaprağım düştü kafamdan.
Kırılmadıysa da şimdi kırdı ama ya.
Hayır aşkım kırılmamış.
Kayıtta mısın hala?
Evet. Devam ki.
Hala eğlencesinde. Vallahi işin eğlencesinde her zaman böyle bu kız.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu tencereyi görüyor musunuz size girsin? Karıştırıp karıştırıp size söveceğiz. Karıştırıp karıştırıp size söveceğiz. Tanesi tanesi oy geliyorum bir tanesi. Her kommer Pippi Långstrump hiç hopp slip slapp så. Her kommer Pippi Långstrump hopp slip så.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yürü.
Didem ne yapıyorsun?
Bu ses ne? Ay kedi mi bu?
Bak kedi kapı mı açarmış? Ne oluyor lan? Yavaş yavaş.
Olur. Yok.
Benim şekerim düştü, eve gidebilir miyiz? Tatlı olmuştur bence. <laughs> Kaslarını gösterme demiş.
E göster tabii be, göster de insanlar kas görsün.
Yok ya. Yani Didem hiç şov yapmayı sevmem ben ya.
Aa, ay hiç sevmez hiç gerizekalı.
Ne taraftan? Şuradan mı? Birazdan saçlarımı ıslatıp benim malak <laughs> yatıracağım.
Aa, malak gibi demez mi? Hani en sevdiğin saç modeliydi bu?
Sana yakışıyor ama.
Ay aşkım, gönlümü aldın hemen.
Çok yakışıyor.
Ay bak kaslı, kaslı kol.
Aa.
Bak bu gerçek ama.
<laughs> Bir bardak su e, yok. Bir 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 su bardağı toz şeker, kırk adet kırk adet kırkı da kulup kürk.
Bir su bardağı toz şeker.
<laughs> Alnımızda bilgilerden bir çelenk nura doğru Can Atatürk genciyiz diye başladık öğretmen marşını okumaya.
Ya sen şaka mısın?
<laughs> Yemin ederim.
on Kasım'da. Biz lazım.
Ben bir şey anlatırken rica ediyorum bak.
Ama sus be! Her şeyde çemkirip çemkirip durma bana be.
Kavga etmiyoruz dedik ya işte bu yüzden.
Allah Allah! Nazar değdirdin bize.
Taş, kağıt, makas. Nefes aldırsaydın. Didem kulağıma kaçtı. Allah belanı versin seni. Nefes alma kulağıma kaçtı.
Yetti mi?
Aslında hazırlamış oldun.
Tek bildiği gibi yapsın. Sus ulan sus! Aa, yemin ediyorum. Ay, ay galiba sancım var.
Ne oluyor be?
Ah. Ay dur, yanlış alarm. <laughs> Gerek yok.
Ne bileyim ışıkları prova ederim diye size yemin ederim iki buçuk saattir şu kap...
Bir şey soracağım. Çok konuşuyorsun aşkım. Bizim gibi yapmayan bir sürü insan var. Tam anlamıyla böyle orijinal...
Aşkım bir lafımı kestin ama. Oh.
Ay canım, estetik olmayan yerimiz var mı?
Evet bunu söyleyebiliriz. <laughs> Saçmalama, başka nerede estetik var?
<laughs> Aşkım her yerimiz estetik.
Hani sende var da bende estetik yok. <laughs> <laughs> Bir kontür elmacık kemiği geliyor.
Şöyle oluyor bak, şöyle şöyle.
Kimi kandırıyorsunuz arkadaşım? Kimi?
Hey sen kimi kandırıyorsun?
Hey!
Böyle mi adam tavlayacaksın?
Bir de gelmişsin, bir de gelmişsin.
Wingardium Leviosa. Gerizekalı.
İnanamayacaksın şu anda ama göreceğin şeye.
Büyük gerizekalı. Tamam hadi yap, çok merak ediyorum.
İnanamayacaksın göreceğin şeye.
Öf, görüyor musun aşkım bunu?
Dondurmadan alabilir miyim?
Şuna bir bak.
Şuna bir bak!
Ama gerçekten muhteşem. Öf çok rengin güzelliğini gördün mü bebeğim?
Bebek mavisi o.
Rengin güzelliğini gördün mü Onurcuğum? Gerçekten çok güzel oldu bu arada. Hmm.
Hmm, güzel.
Hmm.
Güzel.
Herhalde.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ben bir tane daha yiyeceğim. Çok iyi olmuş.
Hadi. <laughs> Bir şey itiraf edeceğim.
İlk defa. İlk defa öncesinde yaptığımızı itiraf ediyorum. İki saat bekleyemeyecektik. Gerizekalı.
Bizde boş tarif yok. Ve asla videoyu kapatamıyoruz. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şu anda gülme komasına girdik. O yüzden
Bir dakika dur. Nefes alamıyorum Didem valla.
iki yüz kanalına üye olmayı sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. Sporla kalın, diyet tatlısıyla kalın. Bay bay.